Merhaba, bu özel incelememize hoş geldin. Bugün senin için seçtiğin kaynaklara e, özellikle Zeus Mağarası, Mitler, Güzellik ve Sığınak başlıklı metne biraz daha yakından bakacağız.
Evet, oldukça ilgi çekici bir başlık ve konu.
Aynen. Amacımız ne mi? Yani bu metindeki en vurucu bilgileri, efsaneleri, o detayları senin için bir araya getirmek, damıtmak aslında.
Hı hı.
Konumuz Zeus Mağarası. Güzel çamlı sınırları içinde biliyorsun. Ama asıl ilginç olan şey, antik çağlarda Panionion denen yerin, yani o on iki İyon şehir devletinin buluştuğu merkezin tam da içinde yer alması.
Evet, bu konum çok önemli. Yani mağaraya sadece doğal bir güzellik değil, çok ciddi bir tarihi katman ekliyor, değil mi?
Kesinlikle. Sıradan bir yer değil yani. Tarihi olarak çok katmanlı bir nokta burası.
Aynen öyle. O Panionion'un parçası olması mağaraya yüklenen anlamları da baştan şekillendiriyor aslında.
Adı da boşuna Zeus Mağarası değil zaten. Mitolojiye göre e, tanrıların kralı Zeus, kardeşi deniz tanrısı Poseidon'un öfkesinden kaçmak için, hani biraz sakinleşmesini beklemek için falan bu mağaraya sığınırmış.
Hı hı. Evet, burada dinlenir, yıkanırmış. Yani bir sığınak imajı var.
Düşünsene, tanrıların bile sığındığı bir yer. Çok etkileyici.
Çok güçlü bir imaj bu sığınak imajı. Ama hemen peşinden başka bir katman daha geliyor kaynaklarda.
Afrodit meselesi değil mi?
Aynen. Güzellik tanrıçası Afrodit'in de bu mağarada yüzerek şey, daha da güzelleştiği anlatılıyor.
İnanılmaz. Aynı mekan bir tanrı için kaçış noktası, diğeri için güzellik vaadi.
Evet.
Bu ikilik bile ilginç yani.
Kesinlikle. Bir yanda sığınma, diğer yanda güzellik, yenilenme.
Ve bitmiyor. Bir de şey var, Hazreti İsa'nın annesi Meryem Ana.
Evet, o da ilginç bir bağlantı.
Samos adasından Efes'e giderken yolculuğu sırasında buraya uğrayıp o suda yıkandığına dair bir inanış da varmış.
İşte bu inanışlar üst üste binince, yani suyun özellikle kadınlar için güzelleştirici olduğuna dair bir kanı oluşuyor.
Doğru. Pagan tanrılarından Hristiyanlık için kutsal bir figüre.
Aynen. Farklı çağlar, farklı kültürler, hepsi aynı mekana kendi anlamını yüklemiş. Zeus'un sığınağı, Afrodit'in pınarı, Meryem Ana'nın durağı.
Hepsi aynı yerde iç içe.
Bu da mekanın ne kadar güçlü bir kültürel odak noktası olduğunu gösteriyor aslında. Sadece coğrafi değil.
Peki mağaranın kendisi nasıl bir yer? Fiziksel olarak kaynaklar nasıl tarif ediyor?
Şey, kayalıklar içinde gizlenmiş doğal bir gölet gibi düşün. Yaklaşık altmış metre uzunluğunda, yirmi metre genişliğinde.
Oldukça büyük yani.
Evet, ve on metrede derinliği var. Yani görsel olarak etkileyici olduğu kesin.
İçeri girince dış dünyadan kopuyorsun muhtemelen.
Hı hı.
Suyun özellikleri de bu gizemi arttırıyor bence. Sıcaklığı yıl boyunca neredeyse sabit, ortalama beş derece santigrat.
beş derece mi? İnanılmaz soğuk.
Evet, evet. Yazın ortasında bile buz gibi.
Kaynakta şey diyor ya, mitolojinin bir parçası olmak için cesaret gerekiyor diye.
Hah, işte tam o.
Sanırım o suya girmek için o cesaret lazım gerçekten. beş derece.
Aynen öyle. Tam bir meydan okuma. Yazın serinletici bir sığınak ama kışın da çevresine göre daha ılık kalıyor olması da ayrı bir tezat.
Doğru.
Suyun direkt kayalardan sızması, tatsız, kokusuz olması, içinde canlı barındırmaması, bütün bunlar o suyun saflığına, belki o özel gücüne dair inanışları da desteklemiş olabilir zamanında.
Yani o değişmez soğukluk, hani kaynağın derin, kadim olduğu hissini veriyor belki de.
Kesinlikle.
O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? Zeus Mağarası hem tanrıların sığındığı, hem güzellik vadeden, kutsallık atfedilen bir yer, hem de tarihi bir merkezin Panionion'un kalbinde.
Evet. Ve tabii o buz gibi suyuna da meydan okuyor. Çok yönlü bir mekan.
Aynen öyle. Antik konumu, o iç içe geçmiş mitler, farklı inanışlar, suyunun o değişmez, çarpıcı soğukluğu hepsi bir araya gelince gerçekten eşsiz bir profil çıkıyor ortaya.
Küçücük mağara ama ne kadar çok katman barındırıyor.
Umarız bu yoğunlaştırılmış bakış sana da bu ilginç mekan hakkında canlı bir fikir vermiştir. Ve bitirirken belki aklında şu soruyla baş başa bırakalım seni. Bir doğal oluşum, yani basit bir mağara ve içindeki su nasıl oluyor da zaman içinde böylesine farklı, böylesine güçlü, mitolojik hatta dini anlatılara ev sahipliği yapabiliyor? İyi bir soru.
İnsanlar neden belli coğrafi mekanlara bu kadar çeşitli ve kalıcı anlamlar yüklüyor? Yani mekanların zihnimizdeki, kültürümüzdeki bu kalıcı gücü nereden geliyor olabilir? Bunu bir düşün istersen.